Konuklar, şimdiki yarışmacımız Batuhan Demiröz. Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni.
Yarışmaya Ankara'dan geliyorum. Yani aslen Balıkesirliyim. Ankara'da üniversite okuyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü hazırlık öğrencisiyim.
Nereden aklına geldi yarışmaya katılmak?
Ya şimdi zaten çocukluğumdan beri hep izliyordum. Ve televizyonun başında güzel geliyordu hani kazanıyoruz falan. Çok kolay geliyordu. Burası biraz tabii şeymiş de biraz daha heyecan katıyor insana. Bir de onun dışında hani hayatta bir defa olabilecek bir şey. O yüzden yani neden olmasın yani bir nasıl diyeyim hayatıma mesela böyle bir geçmişe dönüp baksam bu kesinlikle hatırlayacağım bir olay.
Doğru. Ben de bunu yaşayayım dedim.
Aynen öyle.
İyi yaptın. Kimle geldin?
Liseden yakın arkadaşlarımla geldim.
Hoş geldiniz. Tanıyalım sizleri.
Merhaba Selçuk Bey, ben Berkin Çolpan. Özyeğin Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Batuhan'ın söylediği gibi Batuhan'la liseden arkadaşız. Dostluğumuz lise sıralarına dayanıyor. Yarışma için donanımlı bir arkadaşımız. Eğer stresini, heyecanını yenebilirse sonuna kadar gidebilir bence. Ben güveniyorum ona. Başarılar.
Hadi bakalım.
Merhaba, ben Bahadır Şenal, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Batuhan'la biz de liseden tanışıyoruz. Kendisini iyi tanıyan biri olarak şunu söyleyebilirim ki yani bütün yakınları da tanıyanlar katılacaktır. Batuhan buradan arzu ettiği gibi iyi bir parayla ayrılacaktır, bundan eminim.
Merhaba, ben Barış Eser. Koç Üniversitesi Ekonomi Bölümünde okuyorum. Ben de Batuhan'ı uzun süredir tanıyorum. Dostluğumuz eskiye dayanıyor ve kendisini de her zaman farklı konularda farklı görüşlere sahip ve bize hep ufuk açan genel kültürlü bir arkadaş olarak tanıdık. Umuyorum ki bunu da bir kez daha bize kanıtlayacaktır. Teşekkürler.
Üstüne tez hazırlamışlar. Yani seni o kadar iyi tanıyorlar ki tahmin etmiyor muydun?
Ya hiç böyle konuşma, böyle şeyler söyleyeceklerini bilmiyordum yani şu an.
<laughs> Peki büyük bir sorumluluk altındasın. Bak ben sana söyleyeyim.
Ya aynen şu an üzerimdeki baskıyı arttırdılar.
Evet. Hedefin ne senin?
Ya şimdi gönül ister ki hani 1 milyonluk soruda Joker hakkımı kullanıp kanka 1 milyon kazandım demek ama yani bakalım.
Hazır mısın?
Başlamadan yarışmaya çıkmadan önce dün annemle konuştum. O Selçuk Yöntem'in karşısına çıkıyorsun. Aman diyeyim hani sakın unutma sizin büyük hayranınız. Bunu kesinlikle söylememi istedi.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Sen de sevgi ve selamlarımı iletirsin.
Teşekkür ederim.
Evet Batuhan, ben de başarılar diliyorum. Hazır mısın?
Teşekkür ediyorum. Hazırım.
Yarışma başlıyor.
Tamam.
İlk soru. Yanında nakit parası olmayan kişiler bir restorana girdiklerinde öncelikle hangisini sorarlar? A. Kapora versem olur mu? B. Senet yapabilir miyiz? C. Kart geçiyor mu? D. Taksit oluyor mu?
Şu an biliyorum. Bir daha okuyacağım. C. Kart geçiyor mu? Son karar. Tamam. İlk soruda eğlenmedim en azından.
İkinci soru 15 saniye, unutma. İkinci sorumuz. İzlemekte olduğunuz programda hadi çocuklar 78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini izliyorsunuzdur?
Hayda.
A. Evlilik programı. B. Spor karşılaşması. C. Çizgi film. D. Belgesel.
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C çizgi film son karar.
Yani 78 milyon tek yürek ifadesinde çizgi film nasıl olur Batuhan?
Aa. Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm, biliyor musunuz?
Hadi çocuklar 78 milyon tek yürek demiyor mu?
Allah, ben hep bunu yapmaktan korkardım. Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Yani <laughs>
Reklamın iyisi kötüsü olmaz demekten başka bir şey gelmiyor aklıma.
ya bu tamamen bilmediğinden değil, acele ettiğinden.
Ya
Hadi çocuklar lafını çizgi film...
geri alsak ya. <laughs> 78 milyon tek yürek. Yani futbol, haydi çocuklar, futbolcular, spor.
Allah iyiliğini versin senin.
Bir an için beyin ücretli oldu yani.
Olsun. Yani bu senin bir suçun yok. 15 saniye özellikle söyledim sana, acele ettin.
Aynen.
Sadece o kadar. Bilmediğin bir şey değil bu yani.
Ya cık cıklar.
Hiç önemli değil, bu bir yarışma. Kendine çok iyi bak Batuhan, sevgiler sana.
Üzüldüm.
Üzülme.
Teşekkürler.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, sevgili konuklar, İbrahim Yağcı geliyor.